Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videomuzda cızırtı seslerinden dolayı çok üzgünüm. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Onlar normalde çıkıyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz GTA San Andreas'te araba modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar, gerekli olan şeyler GGM ile GGM, tek bu kadar. Bir de GTA San Andreas'in kurulu olduğu yer. Arkadaşlar, açıklama kısmında verdiğim, bir dakika gençler. Açıklama kısmında verdiğim şu link GGM linki, yani açıklama kısmında olacaktır. Bunu indiriyorsunuz. Download. Download diyelim mi? Kafanızda hiçbir sorun kalmadı. Buradan Start Download diyoruz. İniyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, onu indirdikten sonra açtığınızda şöyle bir şey çıkacaktır. İçlerinde GGM, GGM text olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar, onun açın içine, içinde ne kadar dosya varsa bunun içine atınız. Zaten GGM ile GGM eksi dosyası gelecektir. Geldikten sonra arkadaşlar oyun kapalı. Oyun kapalıyken yapınız. Oyun kapalıyken şu GGM dosyası açılmaz. İki kere tıklıyoruz ve açılıyor gördüğünüz gibi. Açıklama kısmı verdiğim araba linklerini de buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela buradan BMW falan indirebilirsiniz, işte Dacia, Fiat. Ben burada bir tane UAZ diye bir şey bulmuştum. Onu indirmiştim. Hatta size nasıl indirildiğini göstereyim. İndireceğiniz arabaya tıklayın. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan istediğiniz arabaları seçin. Şöyle bir ikinci sayfaya geçelim. Şu reklamları kapayalım yandaki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada arabalar var. Mesela ben şu güzel bir arabayı indirmek istiyorum. Bu kötü ya. Şöyle bir şeyler de var. Bir dakika arkadaşlar, bulalım bir. Şu güzel bir şeye benziyor. Bunu tıklayalım. Arkadaşlar, bunu tıkladığınızda şurada download kısmı oluyor. Download'a tıklıyorsunuz. Start download'lar. Ben bunu indirmeyeceğim. Ben de indirildiği için. İndirdikten sonra arkadaşlar size şöyle bir dosya gelecektir. Ben UAZ'ı indirdiğim için. Siz o dosya için size WinRAR ile gelebilir, böyle de gelebilir. Ben bunu bana böyle geldiği için ben böyle açtım. Burada gördüğünüz gibi zaten herhangi ne olursa olsun ki içlerinde DFF ve TXT olması lazımdır. İçteki DFF ve TXT'yi şu ikisini kopyalayıp şöyle atın aşağı. Ben attım. Attıktan sonra arkadaşlar bu uygulamayı açın, bu programı. Bu dosyanın adı neyse şuradaki arama yerine onu yazalım.
Yazdıktan sonra otomatik geliyor. Bir dakika. Dondu bilgisayar. Gördüğünüz gibi ben UAZ indirmiştim. UAZ çünkü. İndikten sonra arkadaşlar, açtıktan sonra üstüne şöyle sağ tıklayın. Böyle ampul işareti var, manuel. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. DFF model, DFF texture, yani şu DFF TXT. Şöyle DFF'yi şunun üstüne sürükleyelim. Gördüğünüz gibi sürükledik. Camper'ı da yükleyelim TXT'ye. Arkadaşlar bu sürüklenmezse siz de şu yandaki oktan masaüstünü seçip bulabilirsiniz. Install'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şeyler de done dedi. Ben de bazen oluyor, bazen olmuyor. Done dedi. Yani işte oldu demek yani. Arkadaşlar sizde done yani oldu demek değil arkadaşlar. Ya oldu ya olmadı. Size done diyebilir, siz başka program indirebilirsiniz. Program bozuk olduğu için. Tamam, bunu yaptıktan sonra her yeri kapatın. Sonra gta San Andreas'ı açın. Bunu yeni olarak çalıştıralım oyunumuzu. Açılıyor arkadaşlar. Bekleyelim birazcık. Cızırtı seslerinden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hemen şuralara geçelim. Hemen şöyle yeni bir oyun gelelim. Geçelim şuraları hızlıca. Arkadaşlar siz de 3 tuşuyla 7 tuşuyla ya da CTRL C, bunlardan birini yapınca zaten size otomatik önünüze bir panel açıyor. Oradan eğer bunlar açılmazsa yol üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Nadir bulunuyor. Mesela ben şunu yüklemiş miydim? Bir dakika adına bakayım bir. Aynen. Arkadaşlar ben böyle bir araba modu yüklemiştim. Zaten diye. Videodan daha önce. Daha yeni biz UAZ'ı yüklediğimiz için o UAZ'ı bulalım. Bir dakika şu oyunun sesini kısalım şimdi ben. Arkadaşlar UAZ'ı bulalım şimdi. Şöyle bir arayalım. Nadir bulunan eş arabadır. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen bulmaya gidelim. Zaten yol boyu önümüze çıkacak diye biliyorum. Arkadaşlar sizde mutlaka çıkar. Ben zaten yüklemiştim. Videoda gene yükledim, belki olmaz diye, ama sizde genellikle çıkacaklar arkadaşlar kesinlikle. Çıkması lazım. Bir dakika biraz daha gidelim arkadaşlar. Bir iki dakika falan, bir iki dakika. Karşımıza çıktığından eminim.
Arkadaşlar o arabayı bulacağız. Bir dakika hemen şöyle bir gidelim. Sağa sola bakıyorum yanından geçer falan. Biraz zor bulunuyor ama çıkıyor karşımıza. Hani ben iki iş yaptım diye bozuldu mu program, hiç bilgim yok. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Karşınıza çıkması lazım. Şuradaki araç ne? Polis aracı var. Kardeşim bir yavaş durun ya. Arkadaşlar sizde kesinlikle bulunur. Ben iki iş yaptığım için bulunmayabilir. Motoru göremedik, ezdik ama. <laughs> Arkadaşlar biraz daha gezeyim, eğer bulamazsam videoyu sonlandırırım. Aynen ya, ben iki iş yaptığım için çıkmıyor araç. Zaten o aracı buldum diye ben videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar aracı bulamadık. Ama sizde bulunur kesin arkadaşlar. Ben iki iş yaptığım için bulunamadı. Arkadaşlar eğer işinize yaradıysa bir abone, yani bir like eksik etmeyiniz lütfen arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.